Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar. Burak Japonya'da yaşıyor, mühendis.
Merhaba.
Alev Akkor Japonya'da yaşıyor.
<laughs> Soyadla bir de.
Kendisi mimar. Bugün bana Osaka'nın en iyi sokak yemeklerini gezdirecekler. Alev Akkor bu arada e, Kamuran Akkor'un kızı. <laughs> Öyle değil mi?
<laughs> Tabii tabii.
Evet arkadaşlar, yok yalan yalan öyle değil. Hadi yemeğe başlıyoruz o zaman. Nereden başlayacağımızı Burak gördüğünüz gibi kendisi en az benim kadar bir göbeği var. <laughs>
<laughs>
onu onu rehber edineceğiz bugün. <laughs> Evet.
Onu rehber edinirsen tavuk.
Bura tavuk mu yiyeceğiz?
<laughs> Yok, gyoza yeriz önce.
Allah yandık. <laughs> Tamam.
Gyoza olur değil mi sana da?
Hadi bakalım. Ya o kadar e, iştah açıcı şeyler var ki ben burada kal- burada kalıyordum birkaç gün önce. Yolda yürüdüm, öyle çok yiyemedim ama yani inanılmaz Osaka ya. Bizim Gaziantep gibi diyelim.
Yani <laughs> yani şey, yemek olarak Gaziantep, hava olarak İzmir gibi ama.
Aa, mükemmel yeri buldum ben o zaman. <laughs> Yaşayacağım. Evet arkadaşlar. Mükemmel bir yer. Hava olarak. Bu arada cidden Ocak'ta falan nasıl burada hava?
Ee, yani kar yağmıyor burada hiç. Ilık yani, esiyor yani de.
Ha güzel.
Hani çok böyle aşırı soğuk değil. Tokyo'da kar yağıyor, burada yağmıyor yani.
Evet, şu anda Ekim'deyiz zaten. Ben şortla dolaşıyorum.
<laughs> Şortluyu salmış.
Bak şey var bende.
<laughs>
Starbucks'a falan gittiğim zaman kadınlar hep şey yapıyorlar.
Aa, Totoro varmış. <laughs>
Totoro'yu görüp ee, ve Instagram'ımı istiyorlar sonra.
Wow.
Ya.
Gyoza.
Dövme öyle. Evet. Gyoza mantı.
Ya evet, Çin'den gelmiş diyorlar.
Japon. Evet. Evet.
Biraz sıra var ama.
Olsun. Sırasız Japonya'da bir iş olmuyor arkadaşlar zaten. İlk olarak gyoza ile başlıyoruz. Bir tane alıp deneyelim mi?
Hangisini istersin ama? Normal peynirli var, düz var.
Peynirli ya.
Peynirli mi?
Hı hı. Lor peyniri.
Sana kari kari cheese no gyoza.
Evet, Japonya'da böyle neyi alacağınıza dair önceden maketler var. Böyle gösteriyorlar. Bu kim, tanıyor musunuz?
Ben tanımıyorum bunları.
Hay.
Buyur.
O zaman sen al.
<laughs> Yok sen ye sen ye.
<laughs> Aa. Çok küçükmüş bu. Ha, direkt bandırıyor muyuz şeye?
Yok, üstüne döküyorsun.
Yok şey, üstüne döküyorsun.
Ha, yok.
İyi mi?
Güzel böyle. Ben bugün dünyayı yiyeceğim ya.
Bu mantı. Çin mantısının Japon versiyonu.
Kızarmışı.
Siz bu palyaçonun ne olduğunu biliyor musunuz?
Kuidaore.
He?
Kuidaore.
Çok yedim, şiştim anlamına geliyor değil mi?
Ya yemekten öldüm anlamına geliyor.
Evet.
<laughs>
Osaka'nın sembolü palyaço. Ya helal olsun bak. İşte bu ya. Diğer Türk arkadaşlar hiçbir şey bilmiyordu. Farkında mısınız? Japonya'daki.
Estağfurullah ya.
Onlar püh, yazıklar olsun. Ben anlatıyordum onlara. Ben orada bayağı Shibuya Mibi anlatıyorum. Vay böyle miymiş falan diyorlar. <laughs> Takoyaki buranın ünlü yemeği.
Evet, ahtapot topu.
Evet.
Onu sen bitirdin ha, ben de atıyorum.
Evet, şöyle atalım. Arkadaşlar ahtapot. Ahtapotu mu, oktoputu mu nasıl deniyor Japonca?
Taco.
Ahtapot taco mu?
Taco.
Ha, taco. Gerçekten inanılmaz e, güzel bir yemek bu takoyaki. Benim şu ana kadar Japonya'da yediğim en iyi yemeklerden takoyaki. Pişirmesi de çok zekice ya. Evet arkadaşlar, Japonya çok kalabalık bir ülke olduğu için ne yazık ki yer yok. Bakın nerelerde yemek zorunda kalıyoruz. Yamaha bisikletlerinin arkasında, elde. Yazıklar olsun Japonya sana. Japonya bitmiş. Ha.
Çok sıcak. Ya ağzına atmadan uyarayım dedim, olmadı. Benim taktiğim, bunu yemeden önce böyle biraz açıyorsun, içinde havalandırıyorsun. Çok sıcak yoksa.
Hmm. Gerçekten çok sıcakmış ya. Vallahi çok nefis ya. Bitirdim. Türk müsünüz? Hem de nasıl? <laughs> Nasıl yakalıyorum ama Türk'ü? Türk.
Nasıl anladın ya?
Ya şu gözlere bakın ya. Işıl ışıl. Işın saçıyorum gözlerimden. Nasıl anlamam? Ay, yedik ahtapotu.
Daha yer misin? Ben bitiremeyeceğim çünkü.
Hı hı.
Daha yiyeceğim çünkü.
Başka şey arayacağım ben. Benim görevim bu. Bakın arkadaşlar bu şu şans mı getiriyordu şu çocuk? Bu şans getiren bir çocuk tanrı gibi. Ve bu ne kadar güzel bir sokak. Ne sokağı bu?
Tozenji diye bir işte tapınak var burada da.
Aa! Allah cezanı vermesin, korkuttun beni. Püh, yazıklar olsun sana. Oo! Hacı abi.
Okay.
Ne yapıyorsun?
One piece five hundred.
What?
Very delicious.
One piece.
Five hundred.
five hundred. こてや、こてや。ええ から。
Where are you from?
あ、Japan。
No.
Osaka。あ、you, you bro?
Toroslar. Toroslar. No. You are from Adana.
んあ、one, me, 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 イケメン。
Yes. Egeli.
イケメン。
Ege köylüsü. <laughs> Evet.
<laughs>
Arkadaşlar Ege köylüsüymüş arkadaşlar. Tamam, alayım bir tane.
Thank you. Order one.
Bir tane. One.
Okay, one. Okay, thank you.
Tatar kardeşim benim.
ありがとう。
Arigato gozaimasu. Hey, hey, hey.
あ、thank you. Bye bye.
Wow.
あ、お兄さん、ありがとう。あ、it's very hot.
Oğlum o benim değil miydi lan?
わかれへん。
Parayı aldın, adama verdin.
お姉 さん日本語わかってるよね。
İşte bu.
ねえ、イ ケメン、イケメン やね。
Sen ne gülüyorsun diyor, boş boş yapıyorsun diyor.
あだ 名、ニックネーム。
<laughs> Yoksa anlıyor musun beni değil mi? Japonca biliyor musun diye evet dedim.
He.
あ、いらっしゃい、どうぞ。
Şey dedi çünkü o. İkemen ikemen diye kendini gösterdi. İkemen yakışıklı demek.
He. Kılıçdaroğlu'nu tanıyor muymuş? <laughs> Kılıçdaroğlu, Kemal Kılıçdaroğlu.
あ、いらっしゃい、どうぞ。
Tanır mı acaba?
Bilmem, bir sor istersen.
Do you know Kemal Kılıçdaroğlu? Kemal Kılıçdaroğlu.
なんて言うた？
O kim diyor?
人の名前なんですけど、多分知らないと思う。
あ、ほんまに I know, sorry.
No? Keşke biz de tanımasaydık ya.
あ、いらっしゃい、どうぞ。
Yani. Aa, hem üstten hem alttan. İşte bu ya, Japon teknolojisi.
あ、YouTube やってる。YouTube?
Ha, YouTuber.
YouTuber。どこの国の人？
トルコ。
あお、トルコ。
トルコ。
ええとこおるやん、トルコ。
Ne biliyormuş Türkler hakkında sorar mısın?
トルコに、トルコについて何をしています
Türkiye hakkında ne biliyormuş?
あの、エルトゥールル号。うん、知ってる知ってる。
Aa, Ertuğrul Fırkateyn'ini biliyor.
Değil mi?
Ya battı ya burada şeyde.
Ha, dizi değil değil mi? Fırkateyn'i biliyor yani.
それ、それの恩返しの、あの、不正の時のも知ってる。
このfrigate ne? この船の
飛行機も。
Aa, şey e, Kapadokya'yı biliyormuş bir de.
Ha, Ertuğrul Fırkateyni'nden bahsediyor.
<laughs> Fırkateyn'inden bahsediyor canım.
Yemin ediyorum sen var ya, gel öpeceğim seni lan. Dudaklarından öpeceğim.
え、なんてなんて
Öpmeyeyim, yok. Bravo, aferin. Tebrikler.
Ya şey buraya yakın çünkü Ertuğrul, Ertuğrul Fırkateyn'in yaptığı şey battığı yer, o yüzden.
Hı hı. Ama ne, ne kadar kültürlüler görüyor musun? Ertuğrul, Ertuğrul Fırkateyn'i Taksim'e kamerayla koyun, kimse bilmez yani.
あ、いらっしゃい、どうぞ。
Adam adam ya. Şu anda var ya sen Torosların Maradona'sısın benim gözümde ya.
オッケ
Thank you, perfect.
ー。え、でも飛行機で、飛 行機で来たんですよ、こっち。
Amcam yaktın, hayatını kaydırdın kalamarın ya. Yak da yak.
あ、Thank you. ありがとう。
Hala Kapadokya'daki balonlardan bahsediyor da bilmedim işte, çok pahalı dedim.
Biraz daha yak. Ha.
Yok ben de hiç görmedim, sadece fotoğrafını gördüm diyor.
Türkiye'de artık ünlü oldu, onu söyleyebilirsin. Evli miymiş?
Değil bence.
Ha? <laughs> Kravatı da çok iyi değil mi ya?
Değil mi? Adama sormayayım evli misin diye ayıp yani.
You have wife, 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 married, children?
Me? No.
No?
Only one. Only one.
Ah, like me.
Oh, only one?
Yes, yes, yes.
Okay.
Alone, yes.
<laughs>
Şimdi beraber olalım diyecek şimdi. <laughs> Reis sorunca şeye Elon Musk'a iyi yani karın nerede diye. Biz soramıyor muyuz? Very nice. Come, come. Buyurun.
Oh, so, so, thank you. It's very hot.
Very hot. Okay.
いけるかな。はーい。
I love you.
Oh, I love you.
Yes.
はい、goodbye.
Bye bye. Thank you. Bye bye. Kral yengeci. <laughs> Kalamar beş yüz yani üç dolar ödedik. Türk lirasıyla sekiz milyon T L yapıyor. Oha ya, kocaman kalamar. üç dolar çok iyi. Bir de rakı olacak bunun yanında. Ya şunu göstermek istiyorum ben. Bakın. Ee, ne makinesiydi bunlar ya Türkçesi?
Otomat.
Ha, otomat makinesi. Japonya'da her şeyin otomatı var. Burada da portakal suyu sıkma otomatı. Burada taze portakalları koyuyorlar. Siz kredi kartınızı ya da cash'le alıyorsunuz ve sonda da bardakla geliyor. Ee, iki dolar civarında. Osaka'da bir de böyle kocaman e, heykeller, heykeller mi diyeyim, ne deniyor?
Tabela.
Tabelalar var böyle.
Üç boyutlu tabela.
Üç boyutlu tabela. Bakın nasıl geldiğini göstereyim. Aldı. C vitaminini aldı bugünkü abimiz. <laughs> Ne deniyor ona?
Çubukta kız kushikatsu.
Kuş, kuşu kızartılmış mesela patlıcan falan mı o ya?
Ya patlıcan da var, her şey var. Her türlü sebze, et, tavuk.
Ne kadar sağlıksız ama duruyor değil mi? Ha?
Ya çok işte kızgın yağda ve lollipop gibi çubuk üstünde. Ama yemesi çok kolay ve güzel oluyor.
Ha yani. Evet.
Zaten sağlıksız şeylerin hepsi çok lezzetli.
Evet tabii. Bakın burada bir yengeç var. Kaishikatsu muydu neydi?
Kushikatsu.
Kushikatsu. İnek var. İnek, dana. Bu ne?
Hooray!
Anam! Yazıklar olsun. Günah değil mi ona? Kocaman hayvan ya. Where are you from? Nepal.
Nepal.
Nepal. Ah, I like Nepal. Very good. No. That's why I like it. <laughs> I'm joking, I'm joking. I love... What is this? Tuna fish.
Ma maguro.
Maguro. Bakalım gelin. Can I? Hey.
Wow. How are you? Looks very delicious. Can we try? Yes, for YouTube we are filming. Yes, thank you. Şimdi bu döner şey ne deniyor dönen yere?
Kaiten sushi. Kaiten dönen demek.
Kaitan. Kaiten sushi. Kaiten. Şimdi bunun, bu kaiten sushi'nin ilk yapıldığı yer burasıymış, Osaka'ymış, biliyor musun?
Doğrudur, burası midesine düşkün.
Aa, burası robot gibi, baksanıza. Her yer şey. Ha, bunlar Nepalliler. Şimdi bunu alıp ne yapıyoruz? Nasıl işliyor bu sistem?
Yani bunların istediğini alıyorsun, buradan da söyleyebiliyorsun. Sonra gelip e, hesap istediğin zaman tabakları sayıyorlar.
Ha.
Yani tabaklar her biri farklı şeyde.
Hesap istediğim zaman tabakları sayıyoruz.
Evet, oturalım, oturmak istiyorum.
Oturalım birer tane yiyelim ya. Evet, çiğ köfte mi sushi mi?
Aa, çiğ köfte senelerdir yiyemedim. Bu gidişimde de unuttum yemeği ya. Çok kötü oldu yani.
Çok seviyorum ben ya.
<laughs> Mutsuzluk.
Şu böyle bir şeyin yaprağı gibi mi bu sushi'nin etrafını sardıkları şey?
Yosun.
Ha, yosun. Okey, tamam.
Şimdi sen ne seversin? Bence maguro mu söyleyeyim sana? Yani buradan da alabilirsin, buradan da sipariş verebilirsin.
Buradan da söylüyorum. Ben somonlu seviyorum ya.
Somon seviyorsun.
Ya da şey bak şu.
Ikura, şey balık yumurtası mı?
Aa, balık yumurtası. Evet evet, balık yumurtası arkadaşlar.
Ha, et üzerine balık yumurtası da varmış istiyorsan.
Yok. Şu da olabilir ama ya. Bak deneyelim isterseniz. Üç tane mi var ondan?
Ikura mı?
Aha.
Alayım mı?
Al. Aha. Geri koy şimdi. Bitti. <laughs> Sakın. Yandı diye. <laughs> Aha, aldın. <laughs> Alayım mı diyor mu panikle. Evet şimdi.
Evet.
Ha şeyle çubukla yiyeceğiz değil mi?
İstersen çubukla, istersen şeyle.
Çok pardon ben.
Ya elle de yiyebilirsin.
Çiğ köfteci gibi. Yok yok.
Çiğ köfte.
Unuttum, çiğ köfte gibi. Evet arkadaşlar, ilk döner sushi, yani dönen sushi, döner sushi derseniz sonra döner oluyor. Burada icat edilmiş bu mekanizma.
Bu neyse ya? Ben bunu anlamıyorum. Japonca değil gibi yani.
Somon yumurtası ya.
Şey, somon ise bana bir tane somon söyleyeyim.
Dünyayı yedim.
Bu daha güzel.
Ha bakın arkadaşlar, burada e, fatura, fatura yok, fiş yok. Her birayı üç bira söyledik, üç tabak geldi. Müthiş ya.
Çay fişi.
Çay fişi gibi değil mi? Kocaman. Böyle de istediğiniz kadar değişik değişik türde sushi'ler geçiyor. Bir de şey söyledik. Ne söyledik? Maduro.
Maguro.
Maduro.
Maguro.
Maguro. Yani tuna. Ton balığı var ya, bunlar böyle açık arttırmada satıyorlar. Onu yiyeceğiz.
Mesela ben buradan şimdi tabağın içinden içindekini yiyip kaçsam ne olur? Koymamışsınız desem.
Ayıp olur.
Nasıl?
Ya son dönemde böyle çok internete düşünce şey yapmaya başladılar. Artık kayıt, kayıt alıyorlar her dükkanda.
He.
Çünkü çok fazla böyle şey yapan tipler ortaya çıktı.
Allah Allah. Tabii Japon değil yani.
Karışıklık çıkarıyor.
Yok, Japonlardan oldu.
Hadi canım.
Ha, Japonlardan da mı var?
Japonlardan şey oldu ya, böyle yürüyen şeyden böyle yalayıp geri koymuşlar falan. Ya böyle yani böyle tabakları yalıyor, işte soya şişesini yalıyor işte falan, böyle bayağı bir şey oldu.
Ha, geri, yalayıp geri mi koyuyorlar?
Çocuğu hatta dava ettiler. Böyle on yedi yaşında bir çocukmuş.
Bizim Yoshi'dir o ya. Onun için Türkiye'ye kaçmış o. <laughs> Evet, afiyet olsun.
Da kestireyim istiyorsan.
Hacı limon var mı limon ya? Limonsuz olmuyor yani. Evet, bu ton balıklı değil mi? Seninki neyle o?
Ee, bu kalamar.
Ha, calamari. Of of of.
İstersen bundan da verebilirim.
Hayır hayır. Şöyle ton balıklı. Abi şu etin kalitesine bakın ya. Rengine bakın. Ve somonlu. Öf.
Wasabi?
Hmm.
Soya?
Ben wasabi sevmiyorum ya.
Ha, peki.
Çok güzel. Ne işe yarıyor bu sıcak su?
Yeşil çay iç.
Ha, yeşil çay. Ücretsiz mi?
Evet.
Ha, müesseseden.
<laughs> Evet, çaylar.
Diyorsun. Evet. Sonra? Aa, bizim esnaf lokantalarındaki ekmek gibi yani.
Gibi.
Aa, harbi yeşil arkadaşlar, yeşil çay. <laughs> Oo. Sadece bak bak limonlu geldi işte.
Ama tavuk o.
Tavuk işte, limonlu tavuk. <laughs> Evet. üç kişi sushi yedik. Bira içtik. otuz dolar. Bence çok çok uygun ya. Ha, bayağı yedik ama öyle. Evet, şimdi yedi atış beş yüz. üç dolar. Hadi bakalım. Ha, thank you very much. You have one five hundred? One five hundred. <laughs> Bir tane daha gacha deneyeceğim. Hey, thank you very much. Hi. Bu nasıl?
First back. Okay. This dog here.
Aa. Bunu şimdi alıyor muyuz? Aa. E hangisi para ediyor bunların ya? Ha?
E, bisküvi falan var. Ne bileyim ben hangisini beğendiysen.
Yazıklar olsun. Bisküvi falan var diyor ya. <laughs> Adamı vuruyormuşsun kafadan.
Ne yapsak?
Yapıştırmış bunlar uhuyla ya. Bak Japon yapıştırıcısıyla yapıştırmışlar ya.
Ne yapsak karavanı bilmiyorum.
Ha?
Sen askerliği nerede yaptın?
Vallahi Japon. Ben askerliğimi şeyde, Ziraat Bankası Marmaris Şubesi'nde yaptım. Kız çekil. Şeytan doldurur, Allah cezanı vermesin. E bu hiç şey oynamıyor ya. Yalan dolan boş.
Sen hiç böyle Call of Duty falan da mı oynamadın?
Biz fakir çocuğuyuz, ne biliriz. <laughs> Bilgi internet oyunlarını ya. Yemin ediyorum kör olacağım. Savadika. Aa! Mansiyon ödülü bu. Thank you very much. Burak Bey buyurun.
Buyur, olur senin hatıra olarak. Onun tadına bak bu arada. Enteresan bir şey o.
Ha yedim yedim. Biliyorum biliyorum. Gachapon yani Pokemon'un kız kardeşi. Gachapon. Adamı çeksene. William. For you, for you, for you. Ah, thank, no, no, for you, present, present. Ah. Evet arkadaşlar, meme ucu çıktı bana bugün. Kimse de istemiyor, kakalayamıyoruz. Bunu böyle buraya koyup böyle <laughs> böyle dolaşacağız. Thank you. Kibarlığımızı da yapalım. My friend. No. Kruti. Kruti. For you. Open, open, open. <laughs> Mink mink. <laughs> Yakışır, yakışır. Güzel. Maşallah. Teşekkürler. Arigato gozaimasu. Vay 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 vay. Yeşilırmak. Sıraya bakın maşallah maşallah. Hello. Savadika. <laughs> Savadika daha sıcak geliyor ya. Kız ne yiyorsun öyle? Habire insanlar bir şey yiyorlar ya. Ne güzel memleket. Aa, şeytan yapmış çocuk kendine.
You devil. Very nice. I like it. Nasıl güzel yapmış ya. Vallahi helal olsun çocuğa. Athena Gökhan'a benziyor saçları. <laughs> Bu ne?
Aa, okonomiyaki.
Ha, Okonomiyaki. Aa, bak bunu ben çok görüyorum.
Ee, evet ben de hiç yemedim ama ben de görüyorum arada denk geliyor. Yemek istiyor musun?
Bu şey waffle gibi, içinde şey var.
Ya kağıt
Peynirli. Ha ha. Hocam Türk galiba. Ha, Don Quixote. Ha ha. Ha. Evet, bu Don Quixote'lar, Don Quixote'ler. Oo.
ama bunun üstünde kocaman şey var.
Aa evet. Bu dönme dolabın olduğu yerdeyiz. Nehir kıyısı. Bu arada nehir gezintileri de var. Aa bak, dışarıda oturmalı burası işte varmış ya. Mesela evet.
Yani.
Nadiren. O şiş kebap. Bak. Maşallah şiş kebap. Şiş kebap. Very nice. Very nice. Şey çok komik. Gelin onu yapalım ya. El sallayınca hepsi el sallıyor ya bunların. Bak şimdi Hello Korea diyeceğim, hepsi kızacak. Hello Korea! Korea! Hello Korea! Hi Spain diyor adam. <laughs> Hi Spain dedi o da.
Ne dedi? Spray mi dedi? Ha, sana mı spray dedi?
<laughs> Görüyorsunuz, her şeyi araştırarak geliyorum.
O detayını bilmiyordum.
He?
O detayını bilmiyordum hakikaten.
Takoyaki.
Şimdi böyle frappe gibi bir şeyler de var galiba.
Ha. Ha bu da et.
Ve et var. <laughs>
Evet, başka yerdeyiz değil mi? Arkadaşlar Japonya sürprizlerle dolu bir ülke. Bakın tam yürürken bir Spider-Man poposuna rastlayabiliyorsunuz. <laughs> Kafanızı bir kaldırıyorsunuz, Spider-Man poposu.
Seni bitireceğim Spider-Man. Seni alacağım Spider-Man. <laughs> Bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Koşan adamın. Hadi bakalım.
Ee,
Hadi bakalım.
olimpiyatlarda işte Glico sponsorluğunda koşmuş adam değil mi işte?
Ne?
Olimpiyatlarda Glico sponsorluğunda koşmuş amca değil mi bu?
O çubuk var ya, çubuk kraker.
Glico böyle Ülker gibi bir marka.
Aha. Ha. Onun çubuk kraker şeyi var ya. Çikolatalı çubuk kraker. Onun reklamı ya.
Poki.
Ha, Poki'nin reklamı bu. O zaman şeymiş reklamı. Dur ben şunun arasına gireyim ya. Tutsana.
Evet, tabii.
Thank you very much. <laughs> Değil mi?
Aa, Türk
Hocam Türk müsünüz? Ya nasıl bildim?
Merhabalar.
Nasılsınız?
Ee, iyiyim abi, siz nasılsınız?
İyidir. Çekiyorum, sıkıntı var mı?
Hiçbir problem yok.
YouTube.
Hayır, hangi hangi şehirden?
İstanbul.
İstanbul. Hoş geldiniz. Ben bunları satarak dünyayı geziyorum da küçük bir YouTube kanalım var benim de.
Hoş bulduk. Söyleyelim hemen.
Yiğithan Özbaş ama çok yolun başında fazla mola aldım.
Özbaş, takip edin arkadaşlar, destek olun dostumuza.
Çok sevinirim. Herkese selam bu arada. Abi aksesuar satarak dünyayı geziyorum.
Mükemmel.
Burası on dördüncü ülkem. Buradan inşallah Tayvan'a geçeceğim.
Tatlıcılar bölgesine geldik ve benim en merak ettiğim yer. Of, of, of. Sıra mı var?
Oo, evet, oradan sıra var.
Yazıklar olsun size. Her şey için sıra yapın Japonlar ya. İşte burada.
は何の味ですか？うん。
Aa, pembe olanından istiyorum ben.
あ、クリームの方で二つ。
Arkadaşlar son tatlıyla bitireceğiz. Evet, Instagram stories çekiyorlar. Çok ciddi bir şekilde çekiliyor.
Ame şeker demek.
İyidir. Öyle mi? Ame şeker. Vay vay vay.
Çok güzel diye aldım yani. Belki yemek istersin.
Elma şeker gibi. Yok sağ ol sen ye. Ben benimkini yiyeceğim. Ha öyle mi? O zaman sen ye bunu. Ha buna iki tane söyledin. Elma şekerin çilek şekeri. Bunlar Çinli. Bak anlaşamadılar Çinli Japon'la.
Evet. E, anladım, nasıl anlaşsın?
Aynı değil mi? Aynı millet işte. <laughs>
<laughs> Tek millet iki devlet mi diyorsun yani?
Tek millet iki dili. Devlet. Thank you very much.
Arigatou gozaimasu.
Saymazu. Aa.
Lokumsu.
Evet, değil mi? Yumuşak.
Ha, bayağı lokum ya. Değil mi?
Ama daha böyle mırç mırç lokuma kıyasla.
Bizden çalmışlar arkadaşlar lokuma.
Yunan bir, Japon iki.
Yunanlar lokumi, bunlar lokumu. Değil mi?
Rokumu. <chuckles> Evet, dedim ya şeker diye.
Lokumu. Harbi şeymiş. Aa, ben bunu yumuşak zannettim.
Hayır, elma şekeri gibi dedik ya.
Ben öylesine diyorsun zannettim ya. Aa, arkadaşlar çok teşekkür ederim. Bugünü burada bitirdik. Harika bir gündü. Yine kilo aldım. Doğal olarak. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Hâlâ yiyorum.